Senden o kadar özür diledim Erman. Tamam dedim. Moldovyalı temizlikçi kadın istemiyorum dedim. Yine dedim yani evin bütün temizliği, işi, yemeği, çamaşırı, ütüsü benim sırtıma binsin dedim. Ben bütün bunların hepsinden her zaman olduğu gibi tek başıma altından kalkınırım dedim. Ailem için tacımı süpürge ederim dedim. Ama sen halen ta bana soğuk, mesafeli ve gömdüm duymaz davranıyorsun. Melankolik bir tavrın var, onu devam ettirtiyorsun. Yani odunluğuna bir de gaddarlık ekledin. Sana anılardan silinmeyecek boyutta bir tebrik koyuyorum Erman. Sonra da konuşunca abiye konuştu oluyor. Ben böyle derdimi anlatmaya çalıştıkça abiye hiç susmuyor oluyor. Abiye insanı daraltıyor, abiye boş boş konuşuyor oluyor. Abiye ne kadar konuştun ya diye saatini göstertiyorsun. Ay diyorsun bir şey de on dakikada anlatılır mı diyorsun. Sen kısa kesmeyi bilmiyor musun diyorsun. Ay ne kadar konuştun, ne kadar konuştun. Şu senin anlattığın şeyi başka biri olsa, normal bir insan olsa bir dakikada iki cümleyle anlatırdı diyorsun. Benim burada suçum ne oluyor?
Lütfen sus ya.
Kendimi ifade edebilmek mi Erman? İnsan olabilmek mi benim burada suçum oluyor? Ne oluyor? Niye sonra benim adım abiye çok konuşuyor, abiye konuştukça sıkılıyoruz çıkıyor?
Ya bir şey yapacağım, kendimden utanıyorum. Yeter ya, Allah'ını seversen pazar pazar. Ya bu kocaya bu kadar eziyet edilir mi arkadaş ya? Ya yaptığımız bir şey için bile sen bizi mahvediyorsun ya. Pazar günü kulağımın dibini car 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 yeter ya. Yeter, Allah'ını seversen yeter ya. Ya kocana eziyet ediyorsun. Benim de bir sabrım var. Karşındakini de madem bir şey yapıyor hissettiriyorsun insana, karşındakini de düşün o zaman. Bak sen nasıl bozulmuşsun bazı şeylere, aynen karşındaki de demek ki öyle şeye bozulmuş oluyor yani. Lütfen diyorum bak, Allah rızası için diyorum. Bak kaç yaşına geldim ben. Bazı şeyleri bana anlattırma. Yani utanıyorum şimdi sana bir şey yapacağım kalkıp yani yani bak yani yeter yani.
En azından ben akıcı konuşuyorum Erman.
Ne oldu o ses tonuna demek ki? Demek ki o yalvaran ses tonuna ne oldu şimdi bir anda delirdin? Ne oldu?
O yalvaran ses tonuma ne oldu biliyor musun? Kelime sığırcığımın içine kaçtı gitti.
Kızım sen çift karakterli kadınsın. Bak kendine dikkat et. Bak deminki ses tonunu al. Keşke kaseti çekeydik.
Erman ama sen yatak odasında bayılıyorsun benim çift karakterli halime.
Ben kendi derdime bayılıyorum abiyeciğim. Topu topu üç kere oldu. İkisinde çocuk oldu. Bir tanesinde olmadı. Anlamadım ben yani. Ne zaman sen bana onların aynısını yaptın ki yani? İnce ses tonu, kalın ses tonu. Ne konuşuyorsun? Akşama kadar yalvarttırıyorsun ya.
Ya evliliğimizden beri topu topu dört kere diyorum be, ayıptır ya. Ben kaç yaşıma geldim, yeter ya.
Erman tamam.
Ne demek tamam? Önce sen beni anla, sonra ben seni anlayayım.
Erman öyle önce sen sonra ben filan diye bir şey olmaz. Ne kadar uzattın ya bu meseleyi? Ne kadar uzattın? Her şey spontane bir şekilde gelişir. Sen beni anlarsın, ben seni anlarım. Aynı anda olur yani. Ama neden olmuyor? Bir dakika dur. Bir dakika dur, Allah aşkına çok hızlı konuştuk ha. Ben niye böyle hızlı konuşmak zorundayım canım?
Kızım kurbanın olayım, sen ne, ne konuya girme? Ya sen ne anlatıyorsun sen yirmi dakika... Ya elma yiyor mu dedim, yemiyorum dedim. Allah senin belanı vermesin. Sonra sen ne konuşuyorsun ya? Ya bırak da şunu izleyeyim be. Bir günüm var, bir televizyon seyredeyim ya. Allah rızası için diyorum ya. Bak şurada dört tane kadını sokmuşlar bir eve, dört tane adam. Onu seyret, al.
Erman, bütün bunlar neden oluyor biliyor musun?
Ne? Neden oluyor? El alem artık bir, bir şey yapamıyor yani. Ne ben bilmiyorum neden oluyor. Ne neden oluyor? Bunu televizyonu mu soruyorsun? Neyi soruyorsun?
Hayır, bizim aramızdaki bu halimiz neden oluyor biliyor musun?
Neden?
İletişim, biletişim ve komünikasyon eksikliğinden oluyor.
Evet.
Bunu lütfen, hatlarda bir kopukluk oluyor. Bu hatlardaki kopukluğu tamir edelim lütfen.
Ne hattı kızım? Sen ne hattından bahsediyorsun? Bir, bir, evde bir tane hat var. Ne hattı?
Ay Erman şurada dip dibeyiz, sen beni anlamıyorsun. Bizi yani bir gören olsa hiç anlamayacak. Bunlar ne diyorlar diyecek. Erman, bak sende bir şey var, fokur fokur kaynıyor. Buna ne diyoruz? Duygu. Eğer bir şey fokur fokur içeride kaynarsa buna duygu deriz. Kafada kaynarsa buna bilgi deriz. Bu böyledir. Bilimde de ilimde de böyledir. Sendeki fokur fokur kaynıyor, bendeki fokur fokur kaynıyor. Ne oluyor? Senden bana, benden sana akıyor. Ne oluyor?
Ne oluyor?
Emişiyor.
Ne?
Emişim hattı Erman.
Emişim hattı diye hat mı? Yemişim öyle hattı lan. Ne demek emişim hattı lan? Ne demek bu lan?
Bizim aramızdaki bu emişim hattını tamir etmemiz lazım Erman.
Nasıl tamir edeceğiz?
Tabisi evlilik terapisine giderek Erman.
Evlilik terapisi.
Evlilik terapisi.
Kim var orada? Kedi mi var? Ne var? Terapisi ne demek yani? Terapist, terapist ne, ne, pis, ne, ne yani? Ne demek yani bu? Ayağımı duydun değil mi? Nasıl çıtladı? Ya kadın her yerimi uyuşturdun. Allah'ını seversen bir sus. Sen önce kendi kendini tamir et. Kalk şu kumandayı tamir et önce. Ondan sonrası gerisi kolay. Allah belanı vermesin.
Oynayım nayım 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 kadan kalayım. Gel bu gece bizde kal, sana çorap öreyim. Oynayım nayım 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 kadan kalayım.
Gökhan'cığım! Gökhan! Gökhan'cığım! Ay Gökhan!
Gel bu gece bizde kal, sana çorap öreyim.
Ay sus! Ay kes! Ay kes yeter kes!
Sana... <clears throat>
Kes şu saçmalığını kes Allah aşkına kes! Kes yeter! Yeter! Yeter!
Ay yeter, Erman Kuzu'dan org dersi almana falan gerek yok. Görev tamamlandı. Sen Erman Kuzu'yu oyalarken ben Abiye Kuzu'nun içine evlilik terapisi virüsünü attım hayatım. Yarın sabah Abiye Kuzu gelip benden evlilik terapistinin numarasını isteyecek. Ben de onu bizim psikoloğa yönlendireceğim. Bizim psikolog da evlilik terapisi adı altında bu ikisini tedavi edip topluma yeniden kazandıracak. Ve böylece biz bu evde ebedi huzura kavuşmuş olacağız.
Aşkım gerçekten de sen kuzulardan kurtulmak için süper bir plan yapmışsın. Ee, yalnız... Yalnız e, Abiye Kuzu'yla Erman Kuzu'yu böylesine modern ve çağdaş bir terapiye gönderme konusunda ikna edebilecek miyiz? E düşün yani onlardan yüzlerce kat daha normal insanlar bile cesaret edemiyorlar böyle bir şeye. Hem biliyorsun değil mi? Terapi inanılmaz pahalı bir şey. İnsanlar seans başına tonlarca para veriyorlar. Yani anca kuzuları da elli seans keser bence.
Para işini ben hallettim aşkım. Aynı terapiyi biz de göreceğimiz için Mehveş Hanım bize indirim yapacak.
Yani kuzuların terapi parasını da biz mi vereceğiz yani?
Evet.
İnanamıyorum ya. Önce spa, sonra bu psikolog olayları filan. Ya bu kuzular bize oldukça pahalıya mal olmaya başladı yani.
Ee, yani kuzulardan kurtulup eski ruh sağlığımıza kavuşmamız için bu bedeli ödememiz lazım Gökhan'cığım. Yani hatta lafı bile var. Armudu sapıyla, üzümü çöpüyle, pekmezi küpüyle. Doğru söyledim değil mi Gökhan'cığım?
Evet evet aşkım doğru söyledin.
Ay iyi bir an için çok korktum. Yani Abiye kuzunun atasözlerini bozma konusunda da ruhumu ele geçirdiğini sandım da.
Ee, Seval e, bir tane. E,